Hadi şimdi uyu bakalım. Ruzi mahşerde görüşürük. Oh. Rahatladım Azime. En güzel tarafı da nedir biliyor musun? Hiç sözümü kesmedin. Sen de bunları al lütfen. Artık bir kıymeti harbiyesi kalmadı.
Ne demek şimdi bu?
Hani sana bunları ölünceye kadar saklayacağım dedim diye. Ben bugüne kadar sözümü tuttum. Ama sen...
Ama sen ölmedin daha.
Bana bak, sen iyi misin? Beni dinlemiyor gibisin.
Ha, iyiyim iyiyim abi ya. Babaannemle tartıştık biraz.
Ne oldu?
Aman boş ver abi ya, hallederim ben. Asıl ben şey için geldim. Bu Hazal var ya, onda bir gariplikler var.
Sen de mi fark ettin?
Yani ya kızın evinde ailesine ait hiçbir fotoğraf yok. Zaten hareketleri de sen bir enteresan.
Oo. Mükemmel kombinasyon. Şıracıyla bozacı. Ne güzel yine yan yanalar.
Gene başa mı döneceğiz hayat?
Başa. Aa evet. En başa döneceğiz. Hatta o kafeye.
Ne kafesi be?
Takıldığımız yerlerin üstünden geçeceğiz Murat. Hadi evine gittin, mecbur kaldın, kız intihar falan edecekti. Peki bu kafe?
Buna cevap vermeyeceğim.
Neden?
Çünkü emin değilim.
Nasıl bir cevap ya bu? Neyden emin değilsin?
Ee, abi bence itiraf etsen daha iyi olacak.
Sen karışma Doruk.
Oo yok yok, karışsın karışsın. Doruk Bey, bizim bu belalı eski sevgiliden neden hiç haberimiz olmadı?
Ee, yani bahsedecektim esasında.
Açıklama yapmak zorunda değilsin Doruk. Biz de bunca zamandır seni tanıyoruz. Peki sen neden Hayat Uzun'dan hiç bahsetmedin karıcığım? Hatırlatırım.
Hatırlat, hatırlat tabii. Kendine bunu sürekli hatırlat. Sürekli kendini tekrar et. Hep aynı cümleleri kur. Kendine hiç sıkılmadın mı Murat Sarsılmaz?
Ben sizi yalnız bıraksam daha iyi olur.
Gerçekten bravo. Yani durumu özetsiz söyledin. Peki sana soruyorum. Kaç gün oldu?
Ne kaç gün oldu?
Sen kaç gündür Hayat Uzun olarak benimle berabersin?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Yani senin gibi her şeyi tek tek hesaplayan biri bunu bilmiyor, öyle mi? Ben söyleyeyim, çok az oldu.
Evet, çok az oldu. Biraz uzaklaşsana ya.
Nasıl?
Şu mesafeyi diyorum, açsana.
Mesafe derken?
Şu aramızdaki...
Niye? Rahatsız mı oldun?
Hayır, rahatsız falan olmadım tabii ki. Sadece konuya dönemiyorum, işte odaklanamıyorum. Yani Hazal'a kafeye falan.
Ha, öyle mi olmuş?
Evet olmuş, bak fotoğraflar var. Ben sana fotoğrafları göstereyim.
Aa, gerek yok. Gerek yok. Ben zaten oradaydım.
Anlat o zaman.
Şimdi değil.
Şimdi.
Beni yalan söylemek zorunda bırakma Hayat.
Oo, demek o kadar önemli senin için kız.
Yeter tamam, yeter. Gerisini daha sonra öğrenirsin.
Ya şimdi anlatırsın ya da şu kapıdan çıkar giderim Murat.
Yapma Hayat. Böyle bir şey yapmayacağını ikimiz de gayet iyi biliyoruz. O yüzden nefesini boşuna tüketme.
Öyle mi?
Öyle. Çıkarken Çağla'ya söyler misin beni görsün?
Sen var ya, çok pişman olacaksın.
O ile uzun uzun baktı yüzüme. Maviş maviş. Hem sevdali hem yaralı. Dedim ha ki al saçlarını. Almadı. Dedim ha ki sen daha ölmedin. Öyle deyince kafam karıştı. Ula bir sevdalık başlayayım mı, biteyim mi? Karar veremedim. Seni sevdalandın mı Halit? Halit, seni sevdalandın mı? Kime diyorum ula?
Ne anlataysın dede?
Anlatıyorum da kime anlatıyorum?
Ne yapayım dede? Orada bekle, burada bekle. Sıkıldım, müzik dinliyorum da.
Münasebetsiz, saygısız. Hadi yürü.
İyi de nereye gidiyoruz?
Sartıya gidiyoruz. Ben senin gibi avare miyim? İşim gücüm var benim.
Tamam. Tamam, her şey yolunda. Murat geldi. Ee, tamam, tamam siz merak etmeyin. Ben sizin söylediğiniz gibi davranmaya devam edeceğim. Hoş geldin abi.
Selam. Konuşalım biraz.
Ee, ben de şimdi çıkıyordum. Çok mu önemli? Geç kaldım da sonra konuşsak.
Ben seni bırakırım gideceğin yere. Sorun değil.
E, geç, kapıda bekleme. Geç abi sen keyfine bak. Ben bir çantamı alıp geleyim.
Bekliyorum.
Önce beni annemin mezarına götürmen lazım ama. Hazal duyuyor musun?
Mezar mı? Tabii. Tabii gidelim de benim nöbetim var demiştim ya ben. Yarın gitsek olmaz mı?
Ama bunu uzun süredir bekliyorum. Beni anlayacağını düşünüyorum.
Haklısın.
Bu arada neden hiç fotoğraf yok evde?
Ne fotoğrafı? Anlamadım.
Annemin sizin birlikte aile fotoğrafı.
Vardı. Vardı da yandı o yangında hepsi. Geriye hiçbir şey kalmadı.
Yangın derken de bu evde yaşadığını söylemiştin. Anılara doluydu ev.
Evet öyle. Ama işte birkaç bir şey kurtarabildik o yangından. Fotoğraflar falan hep gitti abi.
Anladım. Tamam hadi çıkalım.
Bak Hayat. Cesur ol. Sen elinden geleni yaptın. Yalvardın olmadı. Özür diledin olmadı. Kızdın olmadı. Sevdin olmadı. Biz bu aşkı olduramadık kızım. Hayır, o da seni seviyor. Sevmiyor mu zannediyorsun? Seviyor, ben biliyorum. Seni üzdüğünde içi parçalanıyor. Ama öfkesi geçmiyor işte. Geçmeyecekti.